Değerli dostlar, bugün Cevizli'deyim. Cevizli geziyoruz. Şöyle size göstereyim düğmeli evleri. Evet, bu gördüğümüz evde çocukluğumun geçtiği ev. Dedemin evi, Sarı Ahmet dedemin evi. Şu anda Şakir dayım oturuyor. Evet, muhtarım da burada.
Oo, Mesut abi hoş geldin.
Oh, muhtarım nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
Madem sizi yakaladık, biraz Cevizli hakkında bilgi alalım muhtarım.
Tabii ki tabii ki abi, Cevizli. Yani nasıl anlatayım ki Cevizli? Kelimeler yetmez de şöyle kısaca ben özetlersem. Cevizli'nin en büyük özelliği 1933'te oluşan yangın. Cumhuriyet'in 10. yıl dönümünde. Cumhuriyet kutlamalarında yanıyor Cevizli. Kutlamalarda yanıyor ve tabii ki bu mecliste Mustafa Kemal Atatürk'ün kulağına gidiyor ve kendisi tabii şöyle gidiyor. Aksekili milletvekilimiz, Ankara'da bizleri temsil eden rahmetli Rasih Kaplan, Mustafa Kemal Atatürk yurtta herhangi bir sorun var mı yok mu diye sorduğunda Akseki ilçesinin Cevizli nahiyesinin yandığını söylüyor Cumhuriyet kutlamalarında ve Mustafa Kemal Atatürk o gün meclis kararıyla 25 bin lira para çıkartıyorlar. Tabii kendisi de aslında para çıkartıyor cebinden, özel 1000 lira. Ve Cevizli'nin ilk inşası başlıyor. Yangından sonraki inşası başlıyor ve şu an o inşa edilen evlerin bir tanesi bunlar ve diğer cumbalı evler dediğimiz aslında düğmeli evlerdir. Biz bunlara Atatürk düğmeli evler deriz. Böyle bir özelliği vardır ve projede bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası vardır. Yani aslında Mustafa Kemal Atatürk bizim buralıdır, Cevizli'lidir.
Eyvallah.
Cevizli hem Mustafa Kemal Atatürk'ün köyü oluyor hem de Sarı Şeyh Hüseyin Efendi Fatih Sultan Mehmet'in kolağasının da şehit düştüğü yer oluyor. Ve aynı zamanda 2000 yıllık Kagray Antik Kenti de bizzat Sarı Şeyh Hüseyin Efendi'nin yanı başında kalemiz vardır, oradadır.
Muhtarım çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim abi.
Başka buranın sosyal alanları nedir? İşte İstanbul'a otobüsümüz var her gün mesela, biraz ondan bahsedin.
Var, var, var. Tabii ki 60 yıldır İstanbul'a her gün bizim buradan 5'te otobüs gider ikindin ve akşam saat 8'de de İstanbul'dan otobüs kalkar.
Evet.
Bizim halkımızın %80'i hepsi İstanbul'da ikamet etmektedir. Herkesin orada işi gücü, yani doyduğu yer orasıdır. Ve her sene festivalimiz vardır. Bu sene 54. Ayran Festivali'ni yaptık.
Evet, bulunmuştum, çok keyif aldım.
Ayran Festivalimiz, evet, 4 gün sürüyor Mesut abi, siz de biliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
İlk gün Sarışeyh Hüseyin Efendi'nin şeyinde, makamında orada türbesinin yanında yemek veriyoruz. Ertesi gün Cuma günü Mevlid-i Şerif okunuyor Merkez Camii'nde ve diğer ertesi gün Cumartesi günü 3. günde gündüz eğlenceler oluyor. Akşam konserimiz oluyor Çarşı Meydanı'nda. Pazar günü de Ketenderesi Mesire alanında çok güzel bir yöresel eğlencemiz var. Gelin var, Arap var, ne bileyim yani çok şenlikli geçiyor yöresel.
Evet, bu sene de Osman'dı Arap. Evet, çok güzel yaptı.
Evet, Arap çok güzeldi.
Evet. Hı.
Arap'tan gelini kaçırmaya çalışıyorlar. Kaçıranlara kül vuruyor falan. Çok eğlenceli bir aktivite oluyor o da. Ve her sene benim muhtarlık döneminde başlatmış olduğum, bu sene de 10.sü ya da 11.si yapacağımız Kakray Cevizli Dağ yürüyüşümüz var.
Evet, onun aşağı yukarı hepsine katıldım ben de.
Hepsine katıldınız siz. Sağ olun, Allah razı olsun.
<laughs> Evet.
Bu sene yine tekrar edeceğiz.
Evet, iple çekiyorum muhtarım.
10. ayın sonu, 11. ayın başı inşallah tüm yürüyüşçüleri, tüm doğa severleri bekliyoruz.
<laughs> Evet. Evet muhtarım, çok teşekkür ederim.
Rica ederim Mesut abi, sağ olasın.
Çok sağ olasınız.
Sağ ol abi.
Evet, muhtarıma teşekkür ederim. Şimdi madem geziyoruz, bir de Yörük türküsü söyleyeyim.